This is the new Bugatti Supersport three hundred Plus.
Bu yeni Bugatti Super Sport üç yüz Plus dünyanın gelmiş geçmiş en hızlı arabası ve ben de bugün içindeyken bir tur atacağım.
It is the fastest car in the world ever. And I'm gonna go for a spin in it. Okay, this is actually happening.
Deneyimleme vakti gelmişti. Araba satın almadan önce İngiltere'nin en iyi bayilerinden teklifler almak için CarWow'a gelin.
Buy a new car? Head to CarWow to get offers from the U K's top dealers.
Araba satın alma ve karşılaştırma sitesi.
carwow dot co dot U K, the car buying comparison site.
Pardon, bu mümkün değil. Lütfen yolcu koltuğuna geçin.
Okay, so, uh, I'm not gonna get to drive this car, but I am still gonna take up for a passenger ride in it.
Tamam, sanırım arabayı kullanamayacağım ama yine de yolcu koltuğunda oturmak da oldukça havalı.
So, still very cool, still very cool.
Sen geçebilirsin. Tabii kendisi bir Bugatti mühendisi.
Yeah, you can go drive it.
İşini biliyor.
He's a Bugatti engineer, he knows what he's doing. Now, before I actually go for a drive in this car, I'm gonna tell you some facts about it.
Şimdi bu arabayı sürmeye başlamadan önce size bununla alakalı bazı gerçeklerden bahsedeyim.
So the body is slightly redesigned compared to the normal Chiron. You've got different aerodynamics here at the front, 'cause obviously new
Gövdesi normal Chiron'a kıyasla yeniden tasarlandı. Diğer önemli bir nokta ise ön tekerleklerin üzerinde bulunan ve basınçlı havanın dışarı çıkmasına yardımcı olan bu havalandırma delikleri.
less drag. A key thing are these vents here over front wheel to help let pressurized air out.
Magnezyum jantlar da yeniden tasarlandı.
Also, you've got redesigned magnesium wheels.
Ayrıca frenler de geliştirildi.
You've also got uprated brakes. They need those because you're doing three hundred miles an hour in this car.
Bunlara yüksek hızlarda cidden ihtiyaç var.
The tyres have been specifically designed for this car.
Lastikler beş bin üç yüz G ile başa çıkabilmeleri için bu araba için özel olarak tasarlandı.
They have to be able to cope five thousand three hundred G. It means that little components such as very small exhaust caps actually end up weighing over ten kilos when they're spinning at such high speed due to this car's amazing <laughs> performance.
Tekerlek dönerken ekstra ağırlık yapmaması için sibop oldukça küçük ayarlanmış. Bu arabalar işte bu sayede inanılmaz performans gösterebiliyor.
Down the side, you've got side skirts.
Yan etekler arkaya doğru uzanıyor. Motor ise normal Chiron'a göre yükseltilmiş.
Moving to the back, the engine is uprated over the normal Chiron.
bin beş yüz beygir gücü yerine aynı sekiz litrelik dörtlü turbo ile bin altı yüz beygir gücü üretebiliyor.
So it's the same eight litre W twelve quad turbo, but instead of fifteen hundred horsepower, it's got sixteen hundred horsepower.
Aynı şekilde bin altı yüz metre torku da ortaya çıkartabiliyor.
So that's the same sixteen hundred horsepower torque though.
Arka tarafta daha iyi aero akışı için uzun bir yapı var.
Now moving to the back, there's a lot more aero going on here.
Havanın olabildiğince kolay akmasını sağlamak için büyük bir difüzör de kullanılmış.
So it's a long tail this car, and that is to help let it slip through the air as easy as possible. Got a big diffuser as well, so you don't get the dirty air slows down.
Böylece tüm kirli havayı çok fazla taşıyarak yavaşlamıyor. Egzozlar yeniden tasarlandığı için arka taraf daha çekici ve normal Chiron'dan farklı görünüyor.
Because of that, and suspension is to the normal Chiron. The slightly redesigned setup there.
Neden böyle yaptılar bilmiyorum ama çok havalı.
I don't know why they did it like that, but it looks kinda cool.
Hıza göre adaptif olarak değişen hidrolik bir arka kanadı da var.
You've still got a hydraulic actuated rear wing, which alters depending on how fast you go.
Gerçekten muhteşem bir görüntüsü var. Tabii bir o kadar da pahalı.
It is an amazing looking car. It's expensive too. One of these, three point five million euros.
Vergi hariç üç buçuk milyon eurodan satışa sunuluyor ve dünyada sadece otuz tane var.
They're only gonna make thirty of them.
Belki çoktan tükenmiştir de.
Already sold out, obviously.
Onları satın alan müşterilerin arabaları maalesef saatte dört yüz kırk beş kilometre ile sınırlandırılacak.
And customers that buy them have their cars restricted unfortunately three hundred five miles an hour.
Satın aldıktan sonra dört yüz seksen sınırını kaldırmak istiyorlarsa Volkswagen'ın test pistine çıkabilirler.
However, if they buy them, they are able to take them to V W's test track to do the full three hundred on it.
Ben güvenli olması için Bugatti mühendisiyle çıkacağım.
But I'll do that with the Bugatti engineer for safety.
Her neyse, araba hakkında yeterince sohbet ettik.
Anyway, enough chat about the car. It's time to guess what it's like.
Test etmenin vakti geldi. Bu arkadaşım Super Sport üç yüz Plus'ın projesine yer alan Bugatti mühendisi Christian May.
Okay, so we're just joking about, obviously. This is Christian May, engineer for Bugatti, involved in the project for the Supersport three hundred Plus.
Şu anda Güney İtalya'daki Nada test tesisindeyiz.
So we're actually at Nardo test facility in southern Italy, and is this the first time the Chiron Supersport has been here?
Bu Chiron Super Sport'un buraya ilk gelişimi. Bu arabaya binen ilk gazeteci benim sanırım.
I understand that I'm the first ever journalist to go in this car.
That's a fact, yes.
Bu çok heyecan verici.
<laughs> This is so exciting.
Beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Well, thank you very much for inviting me along.
Aslında sen bugün işini, yani testini yapıyorsun değil mi?
You're actually doing work. You're actually testing the car, aren't you? This is not just a pleasure ride, isn't it?
Evet, bu benim işimin bir parçası.
Part of my work, yes.
What you're doing today is reviewing the data in the production of this car.
Bugün neler yapacaksın? Aracın üretimindeki verileri mi kontrol ediyorsun? Daha fazla değerlendirme ve iyileştirme için veri toplamaya çıkıyorum.
It's an evaluation ride for collecting data for further evaluation and improvement.
Bu benim ilk kez herhangi bir Bugatti modeline binişim.
This is actually the first time I've ever been in any Bugatti.
Daha önce hiçbir Bugatti'ye, Veyron vesaire hiçbirisine binmemiştim.
I've never been in a Bugatti before, not a Veyron, not any other Bugatti, and it's the fastest ever Bugatti.
Şimdiye kadarki en hızlı Bugatti'ye binmek güzel oldu. Sıfırdan oldukça büyük bir adım.
Quite a big step from zero.
Sıfırdan en derine, tam benim işim.
Straight into the deep end, that's me.
Ama şu an test pistine gidene kadar gerçekten normal bir araba gibi hissettiriyor.
<laughs> But just driving to the actual test track itself, this just feels like a normal car, really.
İçerisinin ne kadar küçük olduğuna
It is, it is.
I'm surprised how small it is inside.
şaşırdım. Oldukça kompakt hissettiriyor değil mi?
It feels quite compact, doesn't it?
Ama çok büyük bir motorumuz ve aramızda da şanzıman var.
We have a very large engine, and in between us is the gearbox.
Evet, şanzıman burada.
Yeah, that's right, the gearbox is here, isn't it?
Ağırlık dağılımına da yardımcı oluyor değil mi?
Which helps with the weight distribution, doesn't it?
Evet, tabii ki.
Yeah, of course. Mm.
And at the moment, that engine, it could just be, no offence, a two litre four cylinder.
That's what it's made for. To be as easy to drive as possible.
Bu iç mekan Super Sport üç yüz Plus'ın son hali değil.
This interior isn't the final interior for the Super Sport three hundred Plus.
Müşterilerin sahip olacağı şey bu değil, değil mi?
It's not what the customers will have, is it?
Temelde bu hala geliştirilen bir araba.
Basically, it's still a development car, so we put everything inside what's needed for driving, but it's not made for beauty.
Sürüş için gereken her şeyi içine koyduk. Ancak makyajı hala bitmedi.
The process that this car goes through in terms of its development, it's just very small little increments of improvement, isn't it?
Süreç şu anda her şeyi çok küçük adımlarla iyileştirme üzerine değil mi? Böylece her şey mükemmel çalıştığından emin olabilirsiniz.
So that you can be sure that everything works perfectly.
Standart seri üretim arabadan tamamen farklı bir süreci yok ama tabii ki çok daha fazla detaya bakmamız gerekiyor.
It's not uh, completely different from uh, developing a standard serial production car, but we have to look at much more details, of course.
I'm used to reviewing Volkswagen Golf, and just going over those bumps there, even though this car is capable of three hundred miles an hour, it just went over them very smoothly.
Volkswagen Golf'leri incelemeye ve tümseklerin üzerinden geçişine alışığım. Bu araba saatte dört yüz seksen kilometre yapabiliyor olsa da tümseklerden de çok güzel geçti.
Yeah, that's the big spread uh, from the very comfortable uh, riding car to maximum speed.
Evet, bu oldukça konforlu hem de maksimum hızlara çıkabilen bir araba.
It's uh, capable of doing both.
İşin özel yanı da bu.
That's the special thing about it.
Bindiğim yüze veya iki yüz kilometreye en iyi ivmelenen araba Tesla Model S Performans'tı.
So, fastest car accelerating zero to sixty on the Tesla Performance I've been in is the Tesla Model S Performance.
Bunun nasıl olacağını merak ediyorum.
Let's see what this is like. You ready?
Ben hazırım, hadi yapalım.
Yeah, I'm ready. Let's do it. So that was one kilometre covered then, just like that, and he was actually backing off towards the top. Do you know what? I've been, I've been reviewing cars for twenty years, and nothing, nothing has felt like that.
Biliyor musun, yirmi yıldır arabaları inceliyorum ve hiçbir şey ama hiçbir şey böyle hissettirmemişti. İlk saniyelerde Tesla gibiydi
So it's like the Tesla for the first, like, second, and then it just keeps on pulling at the <laughs> same rate, doesn't it?
ama aynı hızla çekişe devam ediyor, değil mi? Evet, tekrar yapmak istiyor musun?
Yeah, you wanna do it again?
Kesinlikle. Hadi tekrar yapalım.
I, I, let's just do it again.
Sıfırdan kalkalım, ben saymaya başlıyorum.
Let's just do that from zero. Let's just do it again. I'm gonna count it.
üç, iki, bir, şimdi.
Ready? Three, two, one, go! Oh, it's there. It's like that, and that, and the bloody hell! It's, it's like how it's accelerating over a hundred. <laughs> So, so I should point out that on this track, there is a speed limit, isn't there?
Hız sınırlayıcı var değil mi? Bu arabanın maksimum hızını yapamayız.
We can't do this car's maximum speed.
Doğru, geliştirme aşamasından dolayı.
Right.
Because of the early stage of development.
And also there's a speed limit on Nardo, isn't there?
Ayrıca dairesel pistin eğimi lastikleri sınırlıyor.
And also we have a limited speed for the tires because the banking of this circular track, the tires are very heavily impacted by the weight of the car and the banking of the track.
Lastikler otomobilin ağırlığından ve pistin yatışından çok fazla etkilenir ve bu da ısınma ve aşınma gibi sorunlarla lastikleri çok zorlar.
And this makes it very difficult for the tires because of uh, heat and uh, wear.
Bu lastikler çok fazla güce dayanabiliyor değil mi?
Because these tyres are putting up with so much force, aren't they?
Evet, burada ulaştığımız maksimum gücü görebilirsiniz.
Here you can see the maximum power we used
six hundred and fourteen horsepower,
bin altı yüz on dört beygir gücü ve maksimum artış ve dakikada yedi bin
and the max revs.
maximum revs of seven thousand R P M from a big eight litre quad turbo.
devir. sekiz litrelik büyük bir dörtlü turbo sayesinde.
That's quite high, really, isn't it?
Bu oldukça yüksek değil mi? Bu kadar büyük ve ağır bir motor için.
For such a big engine, it's a heavy engine.
Motor ve şanzıman yedi yüz kilogramda.
It's like seven hundred kilos, isn't it, the engine, gearbox?
Peki bugün burada yapabileceğimiz en yüksek hız nedir?
What is the top speed we can do here today?
Aslında bugün saatte üç yüz kilometre yapabiliyoruz.
Actually, today we can do three hundred kilometers an hour.
We did a max three oh three.
Max üç yüz üç yapmışız. Buna elektronik olarak sınırlı mı deniyor?
This is like electronically limited, isn't it, So you're not having to back off and manage it.
Yani ayağını çekip yönetmek zorunda değilsin. Dibine kadar basıyorsun ve sınırlayıcı devreye giriyor.
You just floor it and the limiter comes in.
Çok fazla eğlenmemizi engelliyor çünkü Christian şu an işinin başında.
Stops you having too much fun. Because this is work, by the way, Christian.
Bugün cumartesi ve ikimiz de çok çalışıyoruz.
This is work. I'm working today. It's a Saturday.
Otomobil gazeteciliği veya araç testi yapmak hiç de kolay değil.
We're both hard at work. It's not easy, this motoring journalism or vehicle testing.
üç yüzde nasıl hissettiğini deneyebilir miyiz? Oraya kadar çıkmak için sert bir şekilde hızlanabilirsin.
See what it's like at three hundred. You may as well accelerate hard to get all the way up there.
İki kez üç yüze çıktık ya zaten.
We've been at three hundred two times.
Oh, oh, let's do it again though.
Yine de tekrar yapalım, hatırlayamıyorum.
I, I can't remember. I forgot. Oh, oh. <laughs> I love just watching the speedo climb. It's that, I mean, that is just nuts. <laughs> Everybody, I would just wish you could all experience this.
Umarım dileyen herkes bunu deneyimleyebilir.
I think everybody should be allowed to experience this once in their life.
Bence herkesin hayatında bir kez bu deneyimi yaşamasına izin verilmeli. Aşırı hızlı gittiğimizi düşünmüyorum ama gidiyoruz.
It's just so easy. I mean, I, I don't feel now that I'm going crazy quick, but we are.
Hem de çok hızlı gidiyoruz.
We're going so fast.
Satışa çıkarılmadan önce otomobil daha fazla ses yalıtımına sahip olacak değil mi?
The production car will obviously have more soundproofing, won't it, than this? Whoa! When we went past the photographers, the speed that they just came at us.
Fotoğrafçıların yanından geçerken anında gözümüzün önünden kayboldular. Bu harika.
Blimey, this is just brilliant.
Bu gücümüzün tamamı da değil.
This is not all the way up. three hundred is like two thirds of what it's capable of.
Kapasitemizin üçte ikisini ancak kullanıyoruz. Hızımız şu an iki yüzde.
That accelerates. So now we're at two hundred.
Ayağını yere şimdi koyarsan ne olur?
What happens if you put your foot down now?
Bu nasıl hissettirir? Şu an iki yüz,
How does that feel? two hundred. So from two hundred, that's two fifty,
iki yüz elliye geliyoruz. Ve birden üç yüz.
and that's three hundred.
Aman Allah'ım.
Oh my God. Whoa, there's a drone!
Bu tehlikeli değil miydi?
That was dangerous, that was.
Umarım kontrol ediyorlardır.
I think they are controlling it. I hope so.
<laughs> I think. <laughs>
Ne muhteşem bir araba. Beni gezintiye çıkardığın için çok teşekkür ederim.
What an amazing car. Thank you very much for taking me out. <laughs> It's really, really good fun.
Gerçekten çok eğlenceliydi.
Most of the time, though, you're just driving round in circles, aren't you?
Çoğu zaman daireler çiziyorsun değil mi? Şimdi yol tutuşunu test ediyoruz ve dinamik platformda Nardo'nun tüm imkanlarını kullanıyoruz.
Now, also on the handling track and on the dynamic platform, we use all the capabilities of, of Nardo, actually.
So this car will actually be delivered to customers, the road-going version, in twenty twenty-one, is that right?
Yani bu araba aslında iki bin yirmi birde müşterilere teslim edilecek ve yollara çıkacak. Öyle olacağını umuyorum, evet.
I assume so.
Every other car, though, now is gonna seem slow.
Artık diğer arabalar bana yavaş hissettirecek.
That is, that is the only problem.
Bu arabanın problemi de bu gibi.
That's the down point.
That is, that is Really a problem. Well, there we go.
Hayatımda ilk kez bir Bugatti'ye bindim.
First ever go in a Bugatti in my life, and it's the fastest production car ever made.
Ve bu da şimdiye kadar yapılmış fabrika üretimi en hızlı arabaydı.
What a way to lose your Bugatti cherry.
Yeni bir arabadan ne kadar tasarruf edebileceğinizi görmek istersen Carwow'a gidebilirsin.
Want to see how much you could save on a new car? Well, click on the deals box to the right to go to CarWow, or click the video window bottom right corner to watch another video.
Veya daha fazla video izlemek için kutucukları tıklayabilirsiniz. Ayrıca harika içeriklerimizden hiçbirini kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın.
Oh, don't forget to hit our logo to subscribe to this channel so you don't miss any of our great content.
Hoşça kalın.